Herkese selam arkadaşlar. Bugün Efe'nin eski videolarını izleyeceğim. Benim eski izlediğimi izlememişsiniz.
Şu an yeni adalar ne zaman açacağız?
Ses böyle işte. Şimdi pizza yapma oyunu. Bunu izleyelim. Arkadaşlar size yemin edebilirim ki ben bunu sonuna kadar izlemedim. Aç Kedi'yi de sonuna kadar izlemedim. Anlayamadığım oyunu da. Aç Kedi 2'yi izledim. Aç Kedi finali herhalde izlemedim. Maden oyununu izledim. Dünya yapma oyununu izledim. Çiftçilik oyununun hepsini izledim. Minecraft'ın 2 bölümünü izlemedim. Among Us'ı izlemedim. Among Us bu arada çok güzel oyun ya arkadaşlar. Araba oyununu da izlemedim. O da 75 videosu varsa ben 30'unu izlemişimdir. Benim de 325 videom varsa o da benim 50'sini falan izlemiştir.
Eczacıbaşı'nın vitamin
Ya bunun yanlışlıkla açtım ya. Biraz izleyelim şunu ya. Ne varmış? Ya hamuru koyman lazım. O sadece şeyli mi istedi? Soslu mu istedi? Bunun ismini hatırlamıyorum ya. Salça mıydı? Ben buna mı yorum atmıştım? Yoksa son pizzaya mı yorum atmıştım? Oyunun sesini biraz daha kıs. Şuna bakın ya. Anlayamadığım oyun. Buna cevap vermiştim de. O videoyu karşınızda izlemeye veya izlemeye o kadar çok utanırım ki. Çiftçilik oyununa bakalım. Evet, eskiden çok komik videolar, yorumlar atıyordum ya. Arkadaşlar bu arada quest'e verdiğimizde o bize parayı çeviriyor mu?
Anlamıyorum.
Arkadaşlar quest'e verdiğimizde değil de bir yerde bir şey açmamızı sağlıyor onu. Biliyorum da birine verdiğimizde onları paraya çevirmiyordu. O quest değil miydi? Zombi var. Zombiyi de kessene Efe.
Zombiyi de kes. Ya zombi mısır kadar faydalıdır. He, quest mi odaya? Yok, quest değildi o herhalde ya. Yok, quest değildi, o bizi adaya götürüyordu. Upgrade lazım diyor.
Kardeşim şey ne kadar para edebilir ki?
Efe, bu videoyu izliyorsan bu videoyu çektiğini hatırlıyor musun? Ben bu videoyu ilk çekildiğinde izlediğimde böyle bir şey olduğunu hatırlıyor muyum?
Nasıl? Büyümemişti o mısır tarlası.
Efe ne diyor arkadaşlar? Herkesin ilk videosu kötüdür arkadaşlar.
Of, çok para ediyor. Hızlandıralım.
Ben bunun son videosunda ne olmuştu ona bakayım. Çiftçilik oyunu 3. Zaten 3 son bölüm herhalde ya. La 2 tane mi 3'ü var? Ya bu hataları yapıyor. Bu dünya yapma oyunu 1 değil mesela o.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çiftçilik oyunun 3. bölümüne devam ediyoruz. Bu arada ben car parking'e fırlatıcı devam ediyorum. Bayağı bir o daha
Sonda ne yapıyordu bu? Altına geçmiş ha. Şunu da izleyelim. Bence çiftçilik oyunu bu kanaldaki en iyi seri ya. Sizce? Ama sonunda ben de sıkılmaya başladım bu seriden.
yorumlara 100 yazın.
Ne dedi?
Ya o değil. Oyuna başlamamı isterseniz yorumlara 100 yazın.
100 lira yazsam ne yapacaksın?
Altına aldım. Acaba nasıl kalıyor? Aa, keşke almasaydım. Çok kötü.
Çok kötü. Çok kötü. Keşke almasaydın da ne yapacaktın? Sonsuza kadar demirde mi kalacaksın?
Neden aldık ya?
Tamam da konuşma canım.
Tamam. Çiftçilik oyununa bu kadar izlemeyelim. La kanalda çok az video var gerçekten ya. Ya da ben abartmışım ya. Evet arkadaşlar ya. Efe gibi ara vermem lazım aslında benim de. Adamın vlog videosunu izleyelim hadi.
Bakın vlog çekiyorum. Bu benim video çektiğim nokta. Şöyle göstermeyeyim de bakın.
Bir de galeriye girmiş ya.
İşte öyle bir yer.
Aynen karşıma anladık.
Kardeşimin yatağı.
Tamam kardeşinin yatağı.
Bura benim
Zaten şaka yapmıştın kardeşine. Şaka yapamamıştın. Şaka yapama. O video nereye gitti lan? Elon Musk'tan sonra o videonun gelmesi lazım. Ha şey diye ya. Kardeşinin yüzü falan gözükmüştür diye silmiş herhalde. Ya da YouTube silmiş.
çekiyorum her gün. Zaten
İlk şeyine bakalım mı? Sesini kısabilir miyiz? Bence ki hiç güzel dans etmemiş ya. 3 mü yazmış ya? Arkadaşlar ben Efe'nin normalde videolarını izlemediğim için ne sorunu olduğunu anlayamıyorum. Arkadaşlar diğer videoyu da silmiş. Efe niye siliyor anlamıyorum. Kötüyüm videosunu sildim arkadaşlar. Birkaç gün video gelmeyecek dedim. 30 gün ardından video geldi. Arkadaşlar kaç sıradan videosu var bunun? 66 tane sıradan videosu var.
hepinize merhaba arkadaşlar.
Bunlar short.
Bugün yeni bir oyun buldum. Çok eski telefon gibi.
4, 8, 9 tane shortu var bunun. Benim kaç tane shortum var?
Basmıyor.
10 shortum var benim. Benim de 305 tane normal videom varmış ya.
Anlamıyorum.
Böyle kontrol ediyormuşuz.
Arkadaşlar bu eski bir oyunmuş.
Sen Ziya diye bir oyun.
Hatta burada siliyordu.
İşte bu kadardı. Neyse arkadaşlar. Test
Silmedi ya.
Ne oldu ya, bozuldu mu? Sileceğim ben bunu.
Benim eskiden de bir. He, benim şeyim. Aa. Telefon hangi market bunun? Aynı. Şey mi Efe, Samsung mu? Samsung pardon. Neyse arkadaşlar, telefonum Samsung, şehrim Samsun. Samsun. Bir dakika. Şehrim Samsun. <laughs> Şehrim Samsun. Telefonum Samsung. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.